Evet. Günaydın, selamlar, saygılar arkadaşlar. Umarım telefonu böyle tutuyorum diye mobeselerden ceza gelmez. Şimdi Akpınar Kavşağı'ndayım. Buradan yavaş yavaş bugün e, yıkılan polis evinin görüntülerini, Sıtma Pınarı'ndan biraz görüntüler almaya gideceğiz. O sırada da yol üstünde ne görürsek. Bakın burada bir grup var. Bunlar işçi. Bezginler Otel. Burası sağdaki görüntü görüyorsunuz. Son hali bu şekilde. Şöyle devam edelim. Yıldız Büfe'nin oraya çıkıyor burası. Sağımızda adliye ve maliye var. Elhamdülillah, çok şükür. Kusura bakmayın. Burada sağlı sollu tezgahlar artık yer edinmiş durumda. Daha önceki videolarda da mevcut. Buradan içeri doğru girelim. Sağ taraf Niyazi Mısri, sol taraf çarşının kendisi. Ama tabi burayı daha önceki videolarda birkaç defa göstermiştim. Bir de bugün tekrar şöyle güncel bir şekilde görüntü alalım. Bakın buranın görüntüsü bu şekilde. Öyle bir yer. Burası Kız Lisesi'nin oraya çıkıyor. Burada konteyner dükkanlar koyulmuş. Açılırlar mı bilmiyorum. Bakın bura telefoncuların olduğu sokaktı. Son görüntüsü bu şekilde. Karşı taraf emeksiz. Biz buradan sağa doğru döneceğiz. Şimdi böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Daha sonra arabadan ineceğim. Görüntü almaya devam ederiz. Burada bazı dükkanlar açıldı, aktif. Ama bazı yerlerde böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada yıkılan bir yer var. Sağ tarafta, sağ tarafta.
Görüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Böyle görüntü ala ala gidelim. Bu cadde üzerinde de kontrollü yıkımlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Köşede Ziraat Bankası'ndan başladı zaten yıkımlar. Sağlı sollu. Bakın burada da göstereyim size şöyle. Burası S S K binasıydı. Eski S S K. Burayı mutlaka ve mutlaka hatırlayacaksınız. Mutlaka burayı bilenler vardır. Kontrollü bir şekilde yıkımı devam ediyor S S K binasının da. Şurada bir parça köşesi kalmış. Anı olarak orayı da kayıtlara alalım. İnönü Caddesi üzerindeyiz. Evet. Yavaş yavaş devam edelim. Sağ tarafımızda öğretmen evi. Orası da kontrollü bir şekilde yıkıldı. Zaten depremlerde bir kısmı yıkılmıştı. Öğretmen evinin yerinde de şu anda şöyle girelim. Oradan da bir görüntü alalım. Bakın. Bu şekilde öğretmen evinin olduğu bölüm böyle. Bakın burası öğretmen evinin kapısıydı. Yani kapı duruyor ama öğretmen evi yok. Şöyle daha net görürüz. Evet. Ben şuradan tekrar geri döneyim. Bakın. <clears throat> Doğa Cadde karşısı. Buraların görüntülerini çekmiştim. Yine de şöyle son halini böyle bir çekelim. Burada konteyner dükkanlar açılmış. Bazıları açılmış, bazıları açılacak. Böyle.
altıncı ayın on sekizi, görüntüler güncel. Yani beş ay falan geçti depremin üzerinden yanlış hatırlamıyorsam. Güncel görüntüler bu şekilde. Kıymetli arkadaşlar. Her eski görüntüler değil yani. Burada İmam Hatip Lisesi vardı sanırım sağ tarafımızda. Orada komple yıkılmış durumda, kaldırılmış durumda. Şöyle abimize yol verelim. Biz de o sırada şuradan görüntü alalım. Bakın buralar bir köşe yıkılmış durumda. Şöyle bir yanaşayım da şöyle bir görüntü alalım. Bu köşede binalar vardı diye hatırlıyorum ben. Hepsi yıkılmış durumda, kaldırılmış, enkazları da toplanmış. Evet, şimdi sanayi şimdi. Bakın polis evi burasıydı. Şöyle görüntü alalım. Görüyorsunuz. Polis evinin bulunduğu bölüm burasıydı. Şu anda güncel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada Movenpick Otel ve arkasında e, bir yüksek bina. Arkada da bir Malatya Life diye iki tane yüksek bina daha var. Bunların hepsi sağlam bir şekilde ayakta kaldı. Hatta hiç çizik şeyi falan bile yok yani. Böyle şuradan da görüntü alalım. Gördüğünüz gibi polis evi buradaydı. Burası da artık tarih oldu arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Sağa doğru girelim. Evet. Şuradan da dönelim.
Bak bu köşede yok. Sıtma Pınarı Camii'ndeyiz. Şuradan girelim böyle. Burası bizim bir arkadaşın oturduğu mahalle. Ora mıydı değil miydi? Tam kestiremedim de. Yine de görüntü ala ala gidelim. Bakın buraları da görüyorsunuz. Sağlı sollu boşaltılmış bir semt, mahalle. Şuraya yanaşalım biraz. Birkaç görüntü almak için inelim. Evet. Burayı. Orası İnönü Caddesi, yani ana yol. Türkiye'nin en uzun caddelerinden biri diyorlar işte, düz olarak tabii ki. Bakın buradaki binalar da boşaltılmış durumda. Böyle. Burada ne varmış? Malatya Fenerbahçeliler Derneği varmış.
Buna bak oğlum.
Efendim?
Birine mi baktın?
Ha yok, öyle dolaşıyorum. Evet, Şifa Mahallesi Neyzen Sokağı'ymış. Bu karşıdaki yerde yıkılmış, boşaltılmış. Görüntü bu şekilde. Şöyle genel bir dönüş yapayım. Tam olarak konum. Bak Sıtma Pınarı Camii. Öbür tarafı zaten Sıtma Pınarı'na çıkıyor. Biz de burada böyle görüntü almış bulunduk. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler.